Merhaba, Gündem Özel'le karşınızdayız. Gündem Özel'de gazeteci İskender Bayhan bizimle birlikte. İskender Bayhan, hoş geldin.
Hoş bulduk. Her zamanki gibi herkese sağlıklı günler diliyorum. Sağlıklı bir hafta sonu diliyorum.
Teşekkür ederiz. Şimdi e, <laughs> bugün biraz neler oldu bu haftayı toparlayalım ve onlar üzerine konuşalım istiyoruz. Ee, böyle tek gündemli değil de biraz böyle birkaç gündemi bir arada konuşalım istiyoruz. Hem malum gündemin yoğunluğu hem de biz e, ister istemez biraz bu Sedat Peker meselesini konuşurken çok ona odaklanmış olduk. Başka gündemler de var elbette. Oralara dair de kısa kısa yorumlarını e, merak ediyoruz. Bugün böyle yapalım e, diye konuştuk. Şimdi şu, şuradan başlayayım ben. E, hem özel konular itibariyle hem de biraz genele doğru gideriz. Şimdi bu hafta mecliste, yani memleketin gündeminde olan önemli iki konu için araştırma önergeleri verildi. İkisi de A K P ve M H P oylarıyla reddedildi. Bunlardan bir tanesi izleyenlerin malumudur. Ee, biz de çokça haberini yapıyoruz. Müsilaj meselesi, yani bu deniz salyası. Ee, özellikle Marmara'da bu sene yoğun olarak görülen, işte bir dönem Karadeniz'e sıçrayan ancak hala Marmara'da etkisini devam ettiren ve uzmanların da ciddi uyarılar yaptığı müsilaj meselesinde e, bu araştırılsın önergesi verildi. Bu, bu nedir, neden oluyor, ne, neler etkilidir bunun olmasında diyerek, ancak bu A K P ve M H P oylarıyla reddedildi. Bir ikincisi bizim e, aslında pazartesi konuştuğumuz meselelerden biriydi. Sadat meselesi. İşte Sedat Peker'in çeşitli iddiaları vardı buraya dair. Bu Sadat da araştırılsın, bu iddialar araştırılsın diye bir önerge verildi. Bu önerge de A K P ve M H P oylarıyla reddedildi. Şimdi bunlar memleketin bu hafta gündeminde olan iki konu diye bunları aldık. E, ayrıntılı bu konuları konuşmayabiliriz. Ama şunu soracağım ben sana. Ya şimdi bu kadar önemli iki konu, hem merak edilen hem halkın gerçekten cevap ver, veri, halka cevap verilmesi gereken ve halkın da merak ettiği konular bunlar. E, neden reddediliyor sence?
Şimdi ben e, bu e, önergelerin reddedilmesi konusu gündeme gelince şöyle e, en azından internetten geriye doğru bir bakmaya çalıştım. Ya bir tane en son ne zaman bir muhalefet partileri açısından, yani meclisteki muhalefet partileri cephesinden verilmiş bir araştırma önergesi mecliste kabul edilmiş, e, bulamadım. Yani böyle bir e, internet, en azından internet taraması üzerinden böyle bir şey bulamadım. Bir iki tane e, torba yasalar sürecinde yapılan adımlarda bir değişiklik önergeleri verilmiş. Yasa değişikliği önergeleri verilmiş. Onlara dair bazı e, kabul edilen bir e, düzeltmeler konusunda kabul edilen bazı önergeler olmuş. Ama onlar da e, öncesinden de meclis grup başkan vekilleri arasındaki konsensüsle yapılmış işler olmuş.
Hmm.
En son bir e, değişiklik önergesini de e, hükümet e, yanlışlıkla mecliste e, azınlığa düşmüş. O arada bir yasa değişikliği önergesi geçmiş. Sonra o ta- e, tekrar iki gün sonra toparlanmış. Hatırlıyorsan o da çok konuşulmuştu ülke gündeminde.
Konuştuk biz de, evet, evet.
Evet. Dolayısıyla burada şöyle bir tablo çıkıyor aslında. Yani Erdoğan tek adam yönetimi ve e, Cumhur İttifakı'nın e, rejim değişikliği açısından meclisi nasıl bir yere koyduğunu gösteren bir tablo bu birincisi. İkincisi, bu son T R T'de de söylediği bir mesele vardı. Bu çok partili sistem ve e, parlamento meselesine ilişkin, parlamenter demokrasi konusuna ilişkin.
Hmm, hmm.
Buradaki yaklaşımını gösteren bir tablo. Bir de bence Erdoğan e, yeni rejimle birlikte aynı zamanda Cumhur İttifakı ve bu e, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi, bizim tek adam yönetimi sistemi dediğimiz sistemin işleyişinde meclisi tamamen e, tek adam yönetiminin ihtiyaç duyduğu yasal düzenlemeleri yapmak üzere konumlandırıyor. E, anayasa değişikliği de aslında böyle ve dolayısıyla en basit yani ya yani deniz salyası konusunda bir araştırma yapılıp bu konuda hem halkın bilgilendirilmesi hem de meclisin bu açıdan bir rapor hazırlayıp alınacak tedbirlere dair bir e, tutum geliştirmesi konusunda bir e, araştırma yapılmasını bile reddedecek kadar otomatiğe bağlanmış. Yani artık e, hükümetin herhangi bir icraatına veya memleketteki herhangi bir gündeme, iç ve dış politikadaki herhangi bir e, konuya ilişkin e, muhalefet cephesinden bir önerge verilmesi ve bu önergenin, bir araştırma önergesinin verilmesi ve bunun kabul edilmesi ihtimali kalmamış. Ben hatta e, A K P grubunun ve Cumhur İttifakı'nın, M H P de dahil buna, meclis çalışmalarını meclis gündemine göre bir iki oy farkla bile olsa sürekli iktidar e, tek adam yönetimi ve Cumhur İttifakı çoğunluğunun e, olduğu koşullarda özel bir nöbetleşme sistemi kurduğunu düşünüyorum. Ona göre parlamento çalışmalarını düzenliyor. Sayıyı ona göre ayarlıyor. Yani ne gelirse reddedilecek, ne yapılırsa reddedilecek. O arada da e, istenilen düzenlemeler için gerekli adımlar atılırken de o çoğunluk sağlanacak şekilde çalıştırılıyor meclis. Belki son olarak bir şey daha söylemek gerekiyor burada. E, tabii bu e, meclisin işlevsizleşmesi, meclisin e, tamamen e, Türkiye ülke yönetimi, e, Türkiye'nin sorunları açısından işlevini yitirmesi açısından bir gösterge ama aynı zamanda e, daha çok bu yönüyle konuşuluyor ama aynı zamanda meclisin önümüzdeki dönem bu anayasa değişikliği tartışmaları da dair tek adam yönetimine paralel nasıl mevzilendirileceğine dair de bir gösterge. Yani meclis şu açıdan işlevsiz.
Ne, nasıl?
Yani muhalefet veya halkın sorunları, halkın temsilcilerinin mecliste yer alması, tartışılması ve ona uygun adımlar atılması açısından işlevsiz. Ama tek adam yönetimi, sermayenin iktidarda olan partisi ve e, mevcut düzenin işletilmesi açısından da olabildiğince işlevli. Yani bunu böyle bir arada görmek gerekir diye düşünüyorum. İşlevli bir meclis deyince aklına Erdoğan'ın da Cumhur İttifakı'nın da talimatları yerine getiren bir e, meclis geliyor. Dolayısıyla o açıdan işlevli gerçekten. Yani meclis çalışmamış değil, meclis bir şey yapmamış değil. Meclis halkın lehine bir şey yapmamış. Burjuvazinin, tekellerin ve Erdoğan yönetiminin, hükümetin, iktidarının ne ihtiyacı varsa onları yapmış. Ya bayağı işlevli o açıdan. Bir de çalışmış, gece gündüz çalışmış. Ama mevzu salya meselesi bile olunca ya halkın bir gerçeği öğrenmesi için bir iş yapılsın diye bir önerge bile olunca orada işlevsiz. Onun için bence bu, bu ikili dengeyi iyi görmek lazım. Yani meclisin pozisyonunu tartışırken, yeni rejimde meclis nerede duruyor sorusuna yanıt ararken o açıdan e, bütünlüklü bir değerlendirme ancak böyle mümkün oluyor. Yani ben bakınca fotoğrafa başka türlüsü garip oluyor. Ya çünkü meclis işlevsiz diyeceksin ama bakıyorsun yaptığı işlere, ya gece gündüz çalışmış, bir sürü yasa çıkarmış, bir sürü düzenleme yapmış.
Evet.
Nasıl bir işlevsizlik bu? Yok, aslına bakarsak bizim anladığımız yani bir demokratik bir e, sistem içi de olsa, burjuva demokrasisi açısından, burjuva demokratik bir işleyiş açısından bile olsa, bir genel parlamenter demokrasi işleyişi açısından bile olsa işlevsiz. Bütün bu açılardan şeyleri törpülenmiş, yetkileri veya çalışması törpülenmiş. Ama öbür taraftan e, bayağı da işlevli rol oynamış yani.
Evet. Şimdi evet, evet anlaşıldı. Şimdi e, bu hafta başka olan da şuydu, yani detayları henüz yok. Detayları düştükçe konuşuruz ama bir iki cümle e, alalım senden. E, A K P bir seçim yasası e, değişikliği için bir taslak hazırladı. E, bir çalışma yaptı. Bu çalışmayı da M H P'ye sundu. E, şimdi e, M H P'de önce bakılacak. Ardından da Cumhurbaşkanı Erdoğan'la M H P Genel Başkanı Bahçeli'nin oturup bu taslak üzerinde e, birlikte çalışıp son halini vermesi bekleniyor. Henüz taslağa dair e, bilmiyoruz, yani sızan bir şey de yok henüz. E, belli oldukça konuşuruz yine. Ama bu seçim yasası meselesi yani yakın zamanda yeniden gündeme gelecek. Oraya dair de ne, ne, ne planlıyorlar, ne hazırlıyorlar? Sence önden bir konuşabiliriz belki bunu.
Bir kere bir e, bence çarpıcı bir, e, bilmiyorum hükümetin veya Erdoğan'ın dikkatini çekti mi ya da birileri bilerek mi yaptı? Çarpıcı bir rakam var bu yeni anayasa çalışmaları açısından. yüz yirmi sekiz rakam var. yüz yirmi sekiz maddelik, T R T'de de söylüyor Erdoğan bunu. yüz yirmi sekiz, biliyorsun bu tehlikeli bir rakam. yüz yirmi sekiz maddelik bir anayasa çalışması var. Bence bu bir ironik bir durum yani. yüz yirmi sekiz milyar düşünüldüğünde, çünkü yüz yirmi sekiz rakamına karşı bir alerji gelişmişti Cumhur İttifakı cephesinden, Erdoğan hükümeti cephesinden. Nasıl olmuşsa yüz yirmi sekiz maddelik bir, bunu Erdoğan'ın ağzından da duyduk, bir anayasa değişikliği taslağı hazırlanmış. O açıdan bence ironik bir durum. İkinci bir nokta e, siyasi partiler yasasına ilişkinki değişiklik konusu. E, yani kamuoyuna yansıyan ve hükümet yandaşı kalemlerin yazdığı makaleler, değerlendirmeler, onların verdiği bilgilere bakılırsa e, siyasi partiler yasası açısından e, bütünüyle önümüzdeki seçimlerde uygulanıp uygulanamayacağı tartışmasına da tabii bir yana koyarak, çünkü orada da ciddi şeyler var, e, problemler var. E, sanki ben mesela Erdoğan'ın açıklamalarından e, bu seçimlerde e, uygulanacak şekilde bir siyasi partiler yasası değişikliği, uyum yasaları olarak o kapsamda yapıldığı için uygulanacak bir değişiklik peşinde olduklarını düşünüyorum ve e, esas olarak da e, barajın düşürülmesi, siyasi partilerin seçimlere girme koşullarının zorlaştırılması, e, biliyorsun o milletvekilleri mecliste grup grup e, hemen seçimlere girebilme, ilk seçime katılabilme şansına sahip oluyor herhangi bir parti. Dolayısıyla H D P'nin kapatılma tartışmalarını da dikkate alarak seçimlere girmesi, siyasi partilerin seçimlere girmesinin zorlaştırılması ve üçüncü olarak da e, meclisin e, siyasi partiler ve e, genel olarak da e, seçim yasası açısından bir e, yeni bir dar bölge mi olacak, e, daraltılmış bölge mi olacak, yoksa başka bir biçim mi olacak? Bu konuda en az bu konuda bilgi var. Yani buna ilişkin ama bir düzenleme de olduğu söyleniyor ama hiç bu konuya ilişkin nasıl bir şey olduğuna dair bir veri yok elimizde. Bu üç temel e, konuda bir çalışma yapıldığı düş, e, öngörebiliriz. Böyle gö- görünüyor. Yani ama bu iş dediğin gibi de önümüzdeki günlerde belki M tamamlanıp M H P'ye sunuldu. M H P'den gelen bilgilerle netleşecek ama ana üç e, başlığının bu olduğunu söyleyebiliriz siyasi partiler yasası açısından değişiklikleri. Yani orada da halkın yararına, halkın siyasete katılma, ülke yönetimine katılma, demokratik haklarını, özgürlükleri genişletme, kullanma, seçme seçilme hakkı açısından ki bir sürü e, memlekette bir sürü engelleyici ve kısıtlayıcı, neredeyse sadece beş yılda bir sandığa gidip oy kullanmaya sınırlanmış, buraya indirgenmiş olan bir sistemi değiştirip biraz daha demokratikleştirmeye yönelik herhangi bir e, tutumdan söz etmek mümkün değil.
Evet.
Evet, <laughs> şimdi e, Cumhurbaşkanı Erdoğan geçen gün televizyondaydı. E, uzun zamandır yapmadığı bir formatta televizyondaydı. E, işte gazetecilerin sorularını yanıtladı. Onunla da ilgili çokça aslında ne denir? E, şaibe ve dedikodu var aslında. Yani işte soruların önden verildiği, kaydın bant olduğu, canlı olmadığı, Erdoğan'ın yine prompterdan <laughs> konuştuğuna dair pek çok şey yazıldı. E, biz o kısımları atlayalım. Şimdi şöyle diyor bu yayında Erdoğan, e, yüz yirmi sekiz milyar dolar meselesini kendisi açıyor. Yani kimse böyle bir soru zaten sormuyor. E, bu meseleyi kendisi oraya getiriyor ve diyor ki işte bu yüz yirmi sekiz milyar nerede diye soruyorlar. Merkez Bankası'nın parasının nereye gittiği sorulur mu diyor. Daha önce de bu yüz yirmi sekiz milyarla ilgili yani çok çok konuştuk. Erdoğan da bir takım hesaplamalar vesaire yaptı. Ama bu kez yani doğrudan böyle bir cümle kurması epey dikkat çekti tabii. Önce bunu yorumlamanı isteyeceğim.
Ya bunu bunu bir e, promptersız konuşmaya e, bağlayanlar var. Yani prompter olmadığı için bu karmaşık bir soru, daha önceki yaptığı hesabı da aklında tutamadığı için ortada prompter da olmayınca kestirme bir yanıt verip ya ne bunun hiç konuşulması bile absürt, böyle saçma sapan bir şey olur mu deyip geçiştirmek istediği için böyle söylediğini diyenler de var. Ama aynı zamanda bu da dahil bence bu yönü de olabilir ama esas olarak da yüz yirmi sekiz milyar konusundaki rahatsızlığın hala devam ettiği ve hala halkı ikna edecek, kamuoyunu ikna edecek bir yanıtın bulunamamış olmasının etkisi var. Bence en kritik nokta bu. Yoksa Erdoğan bu fırsatları kaçırmaz. Hatta o yüz yirmi sekiz milyarı sordurmaya bile bilirdi. Ama belli ki bence e, bu e, konuyu tamamen Erdoğan e, hüküm muhalefetin, bu soruyu soranların iş bilmezliği, ekonomiden anlamazlığı falan gibi meselelerle izah etmeye çalıştı. Oysa biz biliyoruz artık yüz yirmi sekiz milyarı başka hesaplardan da bu süre içerisinde. Hatta bir cümle cidden şey söylüyor. Yani değil mi? Ya bir sürü depremler falan, bir sürü olaylar, olağanüstü şeyler oldu.
Tam onu diyecektim. Aslında başka, yani daha önceki açıklamalarda bakanların vesaire açıklamalarında başkaca yerlere harcandığı söylenmişti. Keza Erdoğan için de. Bu sefer yeni bir şey söylüyor. Diyor ki altyapıya harcadık. Yani
Evet, yani sanki halkın çıkarına harcanmış gibi. O arada bir şey bulunmuş ama onunla da tam bir hazırlık yapılamamış gibiydi. Çünkü herhangi bir rakam vermiyor.
evet.
Herhangi bir e, oraya yönelik hani Merkez Bankası'nın rezervlerinin veya hazinenin kaynaklarının kullanıldığına dair herhangi bir rakam vermiyor.
Yok.
Ama şurası çok açık e, Zeliş, e, daha önceki açıklamalarla bunları birleştirince ya zaten pandemi sürecinde bir buçuk yıldır salgını da söylüyor. Halka verdiğim dediği para, yani doğrudan hibe olarak kendisi ballandıra ballandıra anlattığı para altı yüz altmış bir milyar liranın altmış bir milyar lirası. Onu da işsizlik fonundan verdiğini biliyoruz. Yani Merkez Bankası kaynaklarından, hazineden verilmediğini biliyoruz.
Dolayısıyla bu söylediğiyle e, bu çelişen bir durum yani. Diğer verdiği veriler. Altyapı, halkın ihtiyaçları, deprem, zararlar, yani vatandaşın gördüğü zararlar, yurttaşın gördüğü zararlar, ihtiyaçları. Asıl orada bence çarpıcı olan, ben onun artık aydınlandığını düşünüyorum ama onu çok savunacak durumda değil. Bu tamamen yerli yabancı tekellerin ve e, yandaş sermaye kesimleri başta olmak üzere kapitalistlerin e, ihtiyaçları, tıkanıklıkları ve onların e, döviz ihtiyaçları açısından kullanıldı ve bunu artık kapatmak istiyorlar ve e, sormasını da böyle e, üstünkörü elinin tersiyle iten bir yanıt veriyor Erdoğan. Çünkü onu biliyorsun daha önce dedi ki isteyen açıklar, ben artık bu konuda söylemeyeceğim herhangi bir şey, doğru da bulmuyorum dedi. Dolayısıyla bence yüz yirmi sekiz milyar rahatsızlığı devam ediyor diye düşünüyorum Erdoğan.
E bir de şimdi <laughs> en önemli meselelerden birisi de şuydu. Erdoğan şöyle bir açıklama yaptı. Ben Merkez Bankası Başkanı ile görüştüm dedi. Faizleri düşürmemiz şart e, dedi ve işte bir takım e, bunun nedenlerini açıkladı kendince. Erdoğan bunu söyler söylemez dolar fırladı. Yani ve işte tarihi rekorunu kırdı. sekiz yetmiş yediyi geçtiği anlar oldu. E, ve hatta şimdi bugünkü bazı e, yapılan hesaplar var. Onları gördüm. Onu da söyleyeyim. Şöyle bir hesaplama yapmışlar. Bir programın ülkeye maliyeti yaklaşık doksan milyar lira. Ee, yani bu faiz meselesi ve işte doların, Erdoğan konuştukça doların fırlamış olmasına dair ne diyorsun?
Yani halk doksan milyar lira bir programda, bir konuşmayla yurttaşlar, işçiler, emekçiler, halk kitleleri doksan milyar lira kaybettiler, yoksullaştılar. Birileri de doksan milyar lira kazandı. Kim bunlar? Dolar spekülatörleri. Bence bak bu çok yönlü konuşulacak bir konu, tartışılacak. Bence teknik açıdan da, çünkü arkasından Merkez Bankası Başkanı da bir açıklama yapma ihtiyacı duydu. TÜİK'in verileri geldi. Hem enflasyon verileri hem büyüme rakamı verileri geldi.
Düşüremeyiz dedi, evet.
Yani burada şöyle bir şey var. Erdoğan e, yıl ya Haziran sonunda, pardon yaz sonunda, Eylül başında, sonbaharda bir e, faizlerde bir düşme beklentisi içerisinde onu dayatıyor. Ama Merkez Bankası sıkışmış durumda, bunu yapamıyor. E, teknik olarak bunu Merkez Bankası Başkanı en iyi son çeyrekte e, politika faizi açısından bir düşüş, düşüşe gidilebileceği, o zamana kadar para politikasında bir değişiklik yapılamayacağı mesajı vererek dengelemeye çalıştı. Belli ki Erdoğan'ın söylediğinde de, yani Temmuz Ağustos'tan sonra diyor Erdoğan da. Belli ki bir mutabakat da var ama çok sıkışmış durumda Merkez Bankası. Ama ben şuna artık kaniyim.
Erdoğan büyük bir dolar spekülatörü. Yani dolar döviz spekülatörü ve aynı zamanda faiz konusunda da Erdoğan kurun yüksek olmasını istiyor, faizlerin düşük olmasını istiyor. Çünkü yandaşlarını ve siyasetini düşük faizle halk, halkı borçlandırarak kaynaklarını, kamu kaynaklarını olabildiğince yandaş kapitalistler başta olmak üzere sermayeye verip arada da popülist politikaları izleyecek dayanak arıyor. Ama servetini, sermayesini döviz ve dolar olarak tutuyor. Onun için de dövizin yükselmesinden, doların yükselmesinden hiçbir rahatsızlığı yok. Ona tek cümle bile yapmıyor. Ee, nedir ispatı dersen de vallahi elimdeki en temel ispat on yedi yirmi beş Aralık'ta evden çıkan paralar yani. Orada döviz bir, bir lira bile T L çıkmadı yani Erdoğan'ın evine. Bir Türk lirası çıkmadı. Çıkan hep euro dolar. Dolayısıyla ben Erdoğan'ın büyük bir dolar spekülatörü olduğunu düşünüyorum ve onun için sürekli dolar, yüksek dolar istiyor Erdoğan yani. Halkın falan durumunun, vatandaşın durumunun e, umurunda değil yani. O durumu neymiş bu onun umurunda değil diye düşünüyorum.
Peki. E,
Mesela o da bir, bir, bir saat içinde doksan milyar zenginleşenler arasındadır yani Erdoğan yandaşları.
evet, e, şimdi bir, bir, bir mesele daha var. E, o da şu, e, yani bir, bir şey söyledi ve devamı gelmedi e, ve bilinemiyor da bu durum. E, ama şöyle dedi, ben üçüncü doz aşımı oldum dedi. E, kimse de sormadı hani üç doz aşı olmuyor, siz nasıl oldunuz diye.
Vatandaş bir doz bile olamamışken siz üç dozu nereden buldunuz?
Ya bu biraz şey yani, yani hem şaşırtıcı geliyor hem de yani can sıkıcı da bir hal bu. Hani hem yani hadi oluyorsunuz tamam ama yani Cumhurbaşkanısınız ve memleketin kimsenin haberi yok üçüncü doz aşı olduğunuzdan ve aşı takvimi tutmuyor. En, en çarpıcı mesele burası. Milletvekilleri bu konuda soru önergeleri veriyor iki gündür. E, yani hani kamuoyuna yansıyan işte kameraların önünde olmadı da fotoğraflar servis edildi şu tarihte aşı oldu, oldu diye ama tutmuyor. Yani üçüncü doz aşı olması için basına servis edilenden daha önce aşı olmuş olması gerekiyor ki aradan vakit geçsin ki üçüncü dozunu olsun diye <laughs> aslında karman çorman bir şey var ortalıkta. Bir yanıyla işte zaten Türkiye'deki bu aşılamanın yavaş gidiyor olması ve bir türlü öncelikli grupların belirlenip de doğru düzgün bir aşılama yapılamamış olması. Hemen şunu da vereyim, senin yorumunu isteyeceğim. Şimdi son haliyle önümde söylüyorum. Türkiye'de bugüne kadar yapılan toplam aşı sayısı yirmi dokuz milyon altı yüz doksan bir bin üç yüz beş. Bunlardan birinci doz olanların sayısı on altı milyon dokuz yüz kırk üç bin üç yüz kırk bir. İkinci doz olanlar on iki milyon yedi yüz kırk yedi bin dokuz yüz altmış dört.
Yani Türkiye'nin aşı tablosu bu halde.
Evet. Evet, bence ama oraya bir sütun da açmaları lazım. İkinci, üçüncü doz aşı olanlar kaç kişi? Şimdi Erdoğan'ın bence gündeme getirdiği en önemli sorulardan birisi bu. Şimdi Erdoğan üçüncü doz aşı olmuşsa bence bir tek Erdoğan olmamıştır. Başka olanlar da vardır demektir bu. Bunlar kim bir kere? Erdoğan ve Cumhur İttifakı cephesinden mesela Devlet Bahçeli'de oldu mu acaba diye geliyor aklıma ve e, dolayısıyla e, Sağlık Bakanlığı bir kez daha görülüyor ki halktan bazı gerçekleri saklıyor. En başta üçüncü doz aşı olanlar var ve onlar listede yok. Onları bilmiyoruz. Bunu itiraf etti Erdoğan. Ama belki niyeti Erdoğan'ın bence o açıklamada aşıyı teşvik etme düşüncesiydi. Yani aşı olma, ona öyle demişler belli ki ya da öyle hazırlanılmış. Aşı olma konusunda bir problem var. Yurttaşların aşı olma konusunda tereddütleri var. Hatta aşı için randevu alan sayısıyla aşıyı yaptırmaya gelen sayıları açısından, kişi sayı, yurttaş sayısı açısından çok önemli uçurumlar var. Bu açıdan bir şey söylerseniz iyi olur gibi konuşulmuş ama Erdoğan bunu söylemeyi bence beceremedi ve e, memlekette Sağlık Bakanlığı istatistiklerini ve memlekette aşı konusundaki saklanan bazı gerçeklerin varlığını işaret etmiş oldu. Onun için bence önce Sağlık Bakanlığı'na bir onu sormak lazım. Bu üçüncü doz aşı olanlar kimler ve kaç kişi kardeşim bu memlekette? Diğer konu yani e, gerçekten o dediğin önemli. Bence Erdoğan e, daha önce aşılarını, çünkü bizim bildiğimiz, yani bizim gibi fanilerin bildiği kadarıyla e, aşının, e, üçüncü doz aşının yapılma ihtiyacı en iyi altı ay sonra, yani iki doz aşı bittikten sonra altı ay sonra bir üçüncü doz, o da Sinovac aşısı için tartışılıyor. E, bu BioNTech için bir yıl da olabilir bu süre beklentileri var, değerlendirmeleri var. Dolayısıyla Erdoğan aslında belli ki e, en az altı ay yedi ay öncesinde aşılarını tamamlamış ve üçüncü doz aşıyla da durumu e, devam ettirmek için, daha doğrusu aşının etkisini devam ettirmek için e, üçüncü doz aşıyla olmuş. Dolayısıyla hani e, e, bence en mantıklı değerlendirme öyle geliyor gündeme. Bu e, bence Erdoğan'ın rahat konuşmasının nedeni. Yani yalan söylemiyordur. Dolayısıyla e, gerçekten periyoda uygun e, zamanı gelmiş, aşının etkisi açısından da üçüncü doz aşıyı olmuş. Ama asıl karanlık kısmı ise o başında söylediğimiz üçüncü doz aşı yapılanlar kimler? Şimdi Türkiye bunu tartışmalı ve bunu sormalı. Üçüncü doz aşı kaç kişiye yapılmış durumda? Halk, yurttaşlarda olacak mı yani? Tek dozla işi götürmeye, e, Sağlık Bakanlığı tek dozla işi bitirmeye, işi götürmeye uğraşıyor. Böyle olacağını söylüyorlar biliyorsun Eylül'de. Hatta normalleşme mesajı verdi.
Evet.
Eylül'de tam normalleşme dedi. Niye? Çünkü Haziran ve Temmuz yaz dönemi, evet, BioNTech ilk doz aşılarla bir elli milyona yakın aşılama yapıp rahatlayacağız gibi hesap yapıyor.
İlk doz aşı.
Ama bir yandan da üçüncü doz aşı yapılan e, kişiler var. E, talihliler var, şanslılar var. Bunları da tabii sorup tartışmak gerekecek. Bence Erdoğan bunu da memleket gündemine getirmiş oldu.
Evet. Teşekkür ediyorum değerlendirmelerin için.
Ben de e, bitirirken pazartesine kadar herkese inadına sağlıklı günler diliyorum.
Teşekkür ederiz. Gündem Özel'in bugünlük sonuna geldik. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.